Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Üçüncü bölümde karşınızdayız. Video dışında sadece şuraya birkaç kalas çektim. Camları barikatladım. Şimdi de barikatlamaya devam edeceğim. Şu iki yeri barikatladım.
Ve radyo ve mikrodalga getirdim.
Yani küçük ev görmüşsünüz zaten. Oradan radyo ve mikrodalgaya getirdik. Kar fırtınası var. Aşırı O getirdi.
Ben getirdim lan. Sen değil.
Dışarıda da aşırı derecede kar fırtınası var. Hızlı bir şekilde evlere çekilmemiz gerek, yoksa donarak öleceğim. Karakter yürüyemiyor bile.
O Ay, hala hastayım arkadaşlar. Pardon. Özür dileriz.
Bileydim diğer eve kalaslardan kutu yapmazdım.
Dünkü bölüm nasıl bu arada? Güzel izlendi mi?
Bileydim diğer eve kalaslardan boşuna kutu yapmazdım. Şurayı hani yatak odasını şurayı kırdık ya, burayı depo yapalım. Kalas şey koyacağım. Kasa. Anladın mı?
Olur. Anladık. Anladık hocam. Somonu dondurucuya mı koyayım yoksa buzdolabına mı?
Ben bir de kanka.
Ne oldu?
Sen bir lahmacunsun. Dışarı bir garaj yapacağım ya şu kısma.
Oğlum ölüyorum.
Ay araba diğer evin orada kaldı neyse.
Garajı ne yapacağız? Küçük ev. Aga küçük evin buzlu neydi? Çekiçle kırarız. Orayı garaj yaparız.
Aynen.
Nasıl fikir?
Güzel fikir. Arkadaşlar bu bölüm çok fazla dışarıda geçemez çünkü aşırı derecede kar fırtınası var. İnersek bir Rosewood'a ineriz. Değil mi? Aşırı derecede kar fırtınası olduğundan arkadaşlar bu bölüm maksimum Rosewood'a ineceğiz.
Evet.
Yani başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ben şu arabayı bir kapının önüne getirip geliyorum.
Yani
Of baksana şu fırtınaya abi.
aga yanına yemek alsana benim karakter çok aç.
Dolapta var kanka bir şeyler. Allah. Yeri yırtık gibi oldu. Yırtmadık bir yeri. Bu arabanın da yok yok cidden atladım ya, cidden atladım.
Bir şey mi ısırdı seni?
Bu arabanın da durumu vahim he.
Evet. Yeni araba bulalım bence. Yollarda dolaşan hani zırhlı araba çıkıyor ya ara sıra. Aga.
Oğlum çimenlere girdim.
Aga karda araba sürmek çok zor bu oyunda. Ağzımdan nefes alıyorum ya. Çok sinir bozucu. Aga ara sıra canlı yayın açalım bence. Sen açalım.
Canlı yayın açarız reis. Getirdim arabayı. Bu arabanın baktım durumu daha iyi. Bunu aldım.
Aga nedense hiç bu oyun hiç Türk, ünlü Türk videosu çekmiyor.
Yo, Elraenn çekti ya.
Kaç tane?
Ekiple deniyoruz diye bir iki tane çekti. Lan bu kapıyı kim açtı? Kapa. Donuyoruz.
Ben açmadım bu arada. Aga sen Steam'den oyun alabiliyor musun?
Neyden?
Steam'de bir oyun, Garry's Mod denilen bir oyun var. Çok güzel.
Alamıyorum.
İndirimde olursa alabilir misin? İndirime girsin biriktir biraz.
Alırım indirime girerse. Şuradan biraz dışarı izleyelim. İçeriden barikatlamayacağım. O zaman perdeleri açıp kapatamıyorum.
Aynen. Evet. Aga ama Steam'in dolara geçmesi çok sinir bozucu oldu bence.
Aşırı kötü oldu. Aga şimdiden söyleyeyim, sağ taraftaki yatak benim.
Yani Steam bize düşüneceğini şeyi düşündü. Yabancılar.
Zamanında bizi düşünüyordu oğlum. Dolar 25 olsa bile bizim için dolar 10 liraymış gibi alışveriş yaptırıyordu.
Hangisi sen aga? Ben şu an hiç düşünemiyorum. <coughs> Allah.
Şuradan bir Life and Living TV açalım.
Aa, Life and Living en sevdiğim.
Ama aa bak müzik çalıyor.
Dur aga. Müzik mi? Life and Living.
Aa, sohbet, sohbet.
Life and Living.
Bu sefer sınırı gerçekten aşıyorsun. Seni kovdum değil mi? Mantle seninle mi? Hayır efendim.
Gel otur. Gel yere otur. Gençler bu bölümün yarısı televizyon izleyeceğiz.
Oğlum oyunda niye koltuklara oturamıyoruz?
Bilmiyorum. Gençler bu bölümün yarısı televizyon izleyeceğiz.
Çünkü yapacak bir şey yok. Dışarıdaki fırtınaya baksanıza beyler. Umarım erzaklarımız yetebilir ya bu kış boyunca.
Ya şaka şaka.
Evet, senin karakter birazcık çok garip.
Benim bir tane delik açılmış şeyde.
Bu
İtfaiyeci pantolonuna delik açılmış.
et, toprak, hava, rüzgar, ateş. Aa, bir başka bir tane var.
Kanka tamir edilemez yazıyor.
Unutulmuş element var.
Şeyde tamir edilemez yazıyor. O zaman benim şeyim mi yetersiz? Terziliğim. Yoksa
Ne aga, neyin yırttık?
itfaiyeci pantolonu tamir edilemez diyor. Benim terziliğim mi yetersiz? Yoksa başka bir şey.
Bence direkt edilemiyor.
Başka bir şey deneyeyim. Mesela başka yaralı bir şeyim var mı? Şu suit var mesela. O da tamir edilemez. Aa, bu edilebiliyor. Sol ele bir tane tüm delikleri bez parçasıyla terzilik yapıyorum bak şu an.
Aga.
Tüm deliklere yama yaptım.
İyi aga. Aga düşünsene zombiler geliyor her yere. Bu evi koruyoruz. Ben olsam kaçardım.
Hı hı. Ben de kaçardım oğlum. Nasıl koruyalım? Bende bir tane Glock var, sende bir tane tüfek var.
Allah. Benim tüfek alayım.
Ben şu şarjörleri tamamen mermiyle doldurayım.
Sen Glock'u nereden buldun?
Glock şeydi, zombinin üstünden çıktıydı. Yani zombi üstünden değil, ben hazırlıklıydım.
Aga sen polis istasyonuna gittin mi?
Gittim ama pek bir şey yok yani.
Polis istasyonuna baktın mı sen?
Gittim ama hiçbir şey yok neredeyse. Ben oyuna hikaye gereği şey yaptım.
Kapıyı açtın mı?
Oyuna hikaye gereği dolaplarımda falan böyle bir hafif bir sivil kurşun geçirmez yelek. Bir tane bot, bir tane de Glock.
Aa.
Ama sivil
Lan ne, ben bu arada basmadım bu kapıya. Aga dışarı çıksana bir rüzgar dinle.
az önce çok kötü. Çık çık çık.
Aga hava şu an ısınıyor biraz.
Kapat kapat gel.
Rüzgar. O. Aga sen ayarlarla mı oynadın?
Ne ayarı?
Yarın oyunda da yine aynı.
Bulutlu gökyüzü.
Abo. Maksimum bulutlu gökyüzü. Hava gün devam ihtimali var. Şiddetli hava fırtınası zamanı TMZ. Aga bu nasıl bir haber ya? Morallerimiz bozuldu. Birkaç bölüm böyle duracağız.
Dışarı sular giderse
Aygıt ayarları.
diye yağmur depolayıcı fıçılar yapacağım.
Saat kaç?
Boş boş oturmaktan iyidir. Saat gece 10. 11.
Güzel aga.
Envanterimde o kadar kalas var. Şöyle dizeyim. Sen tesisat bağlamayı biliyor musun?
Spifo burger.
Sen şeyi biliyor musun? Dışarıdaki su depolarından eve tesisat bağlamayı.
Ara sıra aga bir aralar biliyordum bunu.
Eline boru anahtarını alıyorsun. Musluğa sağ tıklıyorsun, tesisat kur. Bu kadar. Ama şu an gerek yok. Şu kettle'larımı doldurayım.
Aga Spifo yerine gitmemiz lazım bu şehirde hayatta kalmamız. Spifosuz dünya yoktur.
Spifosuz bir dünyayı...
Aga büfelere niye gitmedik?
Ya boş.
Büfelere niye gitmedik?
Dışarıda bu havada gidilmez. Burası depresyon odası gibi olmuş.
Burası benim oturma odam.
Hadi sen burada otur.
Buraya bir sandalye getireceğim ben.
Ben yaparım. Mobilyadan küçük raf, sandalye, ahşap sandalye.
Yap bakayım.
Nereye koyayım? Kapının önüne koydum şuraya.
Şuraya. Bak kapı açılmaz.
Çık çık çık. Çık oradan çık. Heh. Buraya oturursun.
Beynimize bak. Oturma odası burası. Oturuyorsun.
Arka bahçeye bir çıkayım. Bismillah ile başla.
Ah.
Nefsi şeytanı taşla. Umarım evimizin yalıtımı iyidir. Oğlum Rosewood'un içindeyken bu kadar şey olmuyordu bu arada. Rosewood'un içindeyken bu kadar gelmiyordu. Ya kar.
Evet. Düşümü de buldur abi.
Bu bölüm sıkıcı olmaması için yapmamız gerekenler evin düzenini oturtalım kanka.
Evet. Kaç dakika bu bölüm olacak sence?
Bölüm 15 dakika falan yaparız ya. Bakayım kaç dakika olmuş. 11 dakika olmuş bile. Şimdi bu bölüm dağılımı yapacağız.
Aga bence neydi?
Bak tarlacı kim? Kış bitince tarlacı kim?
Sen.
Ben tarla mı biliyorum?
Bakayım tarla levelime.
Tamam, aşçımız kim? Aşçımız kim?
Iller
Aşçı, yemekçi.
Ben. Ben.
Tamam, ben neciyim? Ben yemek...
Benim nişan ol.
Sırayla şehrin içine gidip bir şeyler alacağız veya toplu. Tamam mı? Benim görevim ne olsun? Tarlacı olmam.
Sen marangozcu musun? Sen yakın dövüşten saldırırsın. Ben uzaktan. Çünkü benim uzaktan saldırı seviyem 9.
Metal tezgah da çok önemli. Ne yapsam bilemedim yani.
Senin aga en yüksek yakın dövüş silahın ne?
Balta.
Level kaç?
İnan bilmiyorum.
İnan bilmiyorum. Aga şey borusuyla oynuyorum şu an. Mob borusuyla. O kadar sıkıldım biraz. Bakayım kaç zombi kilim var.
İşaret metal depolama afiyet.
2. Oturma odasından çıkıyorum.
Ben şehre ineceğim. Oo, dondurucu rüzgar.
Ben niye düş?
Arabaya bin, arabaya bin.
Bakayım ben de geliyorum.
Gel arabaya. Kaloriferi maksimum yakayım. Motoru çalıştır. Gel gel.
Abo, abo. Bildiğin Karabük. Karabük rüzgarı.
Motor daha sıcak değil. Isıtmıyor. Gel biraz gideceğiz.
Allah babamla aynı yaptı.
Motor daha sıcak değil. Gitmedik ya, bekle yemeğimi yiyor. Biraz hareket edelim. Baksana araba bile donmuş.
Aga ben hiç üşümüyorum o.
Ben eksi 11 derece.
Bakalım.
Benim karakter düşmüyor.
Radyo açayım biraz. Bu bizim arabamız değil de nerede aldık bu arabayı?
Ha, şimdi ısıtıcı biraz biraz çalışmaya başladı. Abi kış başlamadan iyi ki gelmişiz.
Ha kışlık.
Şu arabayı da çekelim yakında şurada.
Evet.
Bas abi bas, Rosewood'a bas. Rosewood cennet cennet.
Ben keşke arkaya binseydim.
Abi fren tutmuyor ki. Çok sıkıntı olacak.
Kar lastiğimiz yok. Kar lastiğimiz yok.
Bir şey olmaz. Biz Allah'ın izniyle bir şey olmayacak da reis benim karakterle nasıl terleyebiliyorsun bu havada ya? Havluyla kendimi kurulayım bari.
Aga düşünsene. Hava eksi 10 derece. Karakterin klimayı açmış. Zaten 10 derece arabanın içi. Terliyor.
Klimayı biraz düşüreyim ya.
Ben üşüyorum.
Şu an
Şunu Steam'den saat kaç bakayım?
serin yazıyor mu serin karakterde sağda? Allah zombiye çarptı.
Yok benim şey yok. Dijital saat. Ay dava açacaklar şimdi.
Aa reis sıkıntı, sıkıntı büyük aga.
Motor mu?
Şimdi ne yapacağız kanka? Biz Roswell'a geldik de biz AVM'ye girelim.
Oğlum motorla öldü. Evet şeye girelim aga.
Biraz daha ileride AVM var.
Aga götümüzü bile görmüyoruz bu karanlıkta.
Arabada sis farı da yok ki. Araba zaten.
Ölüyorum.
Araba Atatürk'ü görmüş araba zaten.
Pardon.
Dondurucu soğuk. Oo görmemişiz, etrafımızda ordu var.
İstiklal Marşı'nda beraber diyor aga.
Ordu var gel, ordu var.
İstiklal Marşı'nda mı?
AVM'ye gir, AVM'ye gir.
Ben bir arabadan çıkayım aga karakter. Ben tüfekle giriyorum.
Reis bu havada da ne dondurma gömülür be. Üf, değil mi?
Hipotermi speedrun.
<laughs> Bu termis speedrun.
Aynen.
O burası şey manav bölümü.
Hipotermi.
Stale çilek. Aa stale olmaya başlamışlar kanka.
Aga,
Stale olmaya başlamışlar göm.
daha soğuklaşacak kanka o kadar bir şey.
Ben direkt bu raftaki çoğu her şeyi gömüyorum.
Balık.
Şeftalileri falan çantaya.
Aga bu oyundaki kaçıncı gün?
Oyun ayın 9'unda başladıysa bu ikinci gün. İkinci gündeyiz lan.
Ölüyorum.
O portakal. Portakal, lordakal. Konserve lazım bize bozulmaması için.
Portakal. Portakal. Aga balık malık alalım direkt. O. Sen zombileri öldürsen aga ben kasıyorum.
Biri bir yere vurdu ama pat diye bir ses duydum. Aha.
Aga o kadar soğuk ki tezgahın içindekiler donuyor. Ay yok, o dondurmalı.
Stal. Aa, dolaptakiler bile stale oluyor kanka artık. Zaman demek ki geçiyor.
Ben birazcık süt içeceğim. Çocuklar uyumadan önce her zaman süt için.
Stale pastane dilimi.
Kesinlikle 5 litre su içmeniz önerilir.
5 litre süt için sonra bizim gibi güçlü çivili sopa kullanabileceksiniz çocuklar. Ha, yukarıdan merdivenden bir müşteri iniyor.
Evet.
Hoş geldiniz beyefendi, size nasıl yardımcı olayım? O üst katta birkaç kişi var.
Kafasına bir diye. Ben süt içiyorum, yardım edemem.
Kral camlara vurma, camları yeni sildik. Gel dijital saat vereyim sana, gel.
Dur aga, evde verirsin.
Karakter aşırı sıcak, mide bulantısı, konsantre olamıyor ve biraz sıvı için deliriyor.
<laughs>
O neydi lan, bir daha yapsana bir konu. Su gibi bir şey var mı? Bir aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Yumurtaları al.
Burada bir kola vardı, o gazoz. İç hepsini. O aç bir Coca-Cola, Coca.
Boykot et lan. Ne Coca-Cola alıyor?
Reis. İsrail boykot edecek şey mi kaldı?
Abo şeker oldum, bayağı şeker.
Ülke mi kaldı?
Boykot, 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 haram.
Lan biz burada öyle zaman boykot diyor. Taze donmuş dondurma.
Evet kaldı kaldı.
Hemen ye. Donmuş dondurma yiyorum.
Boykot.
Nasıl boğaz şişirme speedrun.
Taze
No.
hava eksi 10 derece dondurma yiyorsun. Sen neyin kafasındasın?
Eksi 15.
Peynirli makarna mı?
Eksi 17 derece reis.
Abi bana peynirli makarna. Abi.
Gelin size biraz da Allah kahretsin.
Abi.
Isırdı, kıyafet dayandı.
Abi.
Of, jopla nasıl vurduysam anında geberdi.
Aga zombiler gerçek hayatta böyle bir şey yapamaz bu arada.
Nasıl bir şey yapamaz?
Aga galiba beynini patlattım. O kadar sert oldu ki beyni yok adamın.
Gel gel dışarı çık, gel gidiyoruz gidiyoruz gel.
Hayır hayır, ben hiçbir şey alamadım daha. Pilavla mercimek yapacağım. Aga et kısmını bulabildim mi et kısmını?
Et kısmının hepsi stale olmuş. Buldum da hepsi stale.
Ne etleri al.
Lan hepsi stale stale.
Nesin? Aga depresyona sokacak en az. Neyin kafasındasın? Aga beklemiş su sence tadı kötü değil mi?
Beklemiş suyun tadı kötüdür yani bir zahmet. Allah, dışarıdan zombi geldi bir anda. Hey sen de kimsin? Boom.
Aga Akay, Aga Akay bu videoyu gönder. Akay'a selam söylüyorum.
Oo, Akay selam söylüyor reis.
Hı. Yorumlar Akay kim diyecekler ya.
Ya. Yok şimdi Akay dava falan açar, söylemeyelim. Sonra akşam Ankara Caddesi'nde 10-0 yukarı iş yap.
Gankurt Palamut.
Bir deri pantolon bulursam çok güzel olacak. Aşırı iyi savunması var deri pantolonun.
Aga bana yeni bilgisayar alsana ya.
Oldu canım. Yanına da bir tane blue.
Evet oldu oldu. RTX 3500 aldı.
Tabii canım.
Aga bana hile yapmayı öğretsene bu oyunda.
Oğlum bak bir şey diyeceğim de kendi kendine uzaktan kapılar falan açılıyor.
Aga aynen deli oldum ben ona.
Bir tane koli bandı alayım da.
Go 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 go.
Şu çivili beyzbol sopamı onarayım.
Go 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 go. Go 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 go.
Ki koli bandıyla onarıyorum.
Aga ben çok fazla taşıyabiliyorum bu arada.
Boru anahtarı alayım.
Bana bir şey taşımak istediğinde bana söyle. Benim maksimum taşıma kapasitem 40.
O da belin çatlaya çatlaya ama. Neyse hadi gel gidiyoruz.
Go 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 go.
Ön kısma gel.
Dur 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 dur, işim bitmedi burada.
Ya kasiyer Mahmut çabuk gel.
Ben Mahmut muyum lan?
Ben de camı kırayım da burada şeylik olsun.
Arkadaşlar.
Kırıp camı temizliyorum.
Kuru Japon eriştesi.
Niye Japon eriştesi? Niye?
Aga camı ateş edip kaçalım mı?
Ben camı kırıp kaçtım valla. Eve doğru gideceğim, gel çabuk. Motor soğuyor kanka, arabanın motorunun bozulmasına sebebiyet verebilir, çabuk gel. Açık bıraktım bilerek motoru.
Tamam tamam. Aga çok kasıyorum, dur.
Biraz hareket etsin, motor çalışsın da biraz. İleri geri yapıyor.
Allahu Ekber.
Kapıyı kapat kapıyı. Ya kapatma ya, ne olacak?
Niye kap?
Sanki bizim yerimiz mi? Aynen gel gel. Bin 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 bin.
2 saniye dışarı adım attık donuyoruz direkt.
Ya ben niye indim?
Aga gel. <coughs> Ölüyor. Ay gel büfeye gidelim.
Hayır, bu bölüm çok uzun oldu. Eve gidip bitirelim.
Tamam.
Kara gümrük yanıyor, polis beni.
Aga benim arkadaşlarım bir şeyler diyor.
Bunları videoda söylemesen. Bu en gülücüyle bu İtalyano mu? Lan zombiye çarpacağım. Zombiye çarpmayacağım değil.
Aga o İtalyanlar şişeler de.
Lan niye indin arabadan? Arabadan indin. Neredesin?
Arabanın içindeyim ben.
Az önce ben de indin olarak gözüküyor. Şu adamın üstünde bir şeyler var.
Aga beni TP atsana.
Bekle. Remington diye bir silah var. Bir de baton diye bir şey var. Baton ne? Dur bakacağım. O baton uzun sopa.
O zaman şöyle yapalım. Batonu çantaya koy. Çivili beyzbol sopasını da sırtına. Ya bin arabaya bin. Donuyoruz donuyoruz. Arabaya bin arabaya. Alo binsene.
Aga mesajlara bakıyordum. Ben niye arabadan çıktım? Tamam biliyorum.
Ben evde topladığım pamuklardan bir pamuklu ceket.
Kontroller karıştı pardon.
Evde topladığım pamuklardan bir iki tane pamuklu ceket yapacağım ben.
Aga arkadaşlar oyunu çağırıyor ya.
Eve gidelim. Tamam git.
Şu bölüme bay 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 diyelim.
Eve gidelim.
Sen yayını kapattın mı?
Video kapanmadı.
<coughs> Ölüyorum aga.
Hala video açık.
Kötüyüm. Bu kısmı kes.
Tamam.
Sen editlersin aga.
Tamam tamam sus.
Ben çıktıktan sonra editle bence.
Tamam tamam.
Pardon ya. Gençler eğer abone olmazsanız sizi de hasta edeceğim.
Gençler abone olun bence. Çok kötü, bunun virüsü çok kötüdür. Ölümcüldür yani. Kendisi hariç herkesi öldürür bunun hastalıkları.
Evet ben birazcık daha güçlüyüm.
Fren tutmuyor. Yanlıyorum. Vın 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 vın.
Ya bu da şunu gerçekten göster ya. Şunu gerçekten bana göster ya. Biliyor musun bunu?
Ya buradaki ağacı kim bu? Reis motoru kapattım. Işığı açık unutmuşum. İn in in.
Aga, aga o aga dışarıda yapalım bence çıkışımızı.
Lan donuyorum donuyorum.
Hayır.
Aldığım şeyleri hemen dolaba atıyorum. Avokadodur. Şeftalidir, armuttur.
Aga bu arada artık bilgisayara kurallar geldi.
Biliyorum artık videoyu bitirene kadar konuşmasam böyle şeyleri.
Aga Cankurt Palamut.
Neyse arkadaşlar, o zaman 3. bölümden de bu kadar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Daha çok video isterseniz de ben zaten yine atacağım, sıkıntı yok.
Dur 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 dur. Bir hareket yapacağım.
Yap. Bay bay.
Bay bay.